Ramazan Hoca diye tabir edilen zat bir hoca değil tabii. Belli bir bilgi birikimine sahip, Diyarbakır Ulu Cami civarında insanlara kendince tebliğ yaptığını söyleyen bir zat. Şimdi bu zat bir kişi tarafından bıçaklanarak öldürülmüş. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu arkadaş ehli sünnet akaidine ters bilgilere sahip. Hiçbir kimse görüşünden dolayı kendisine şiddet, bakın öldürmek demiyorum, şiddet uygulama gibi bir muameleye maruz kalamaz. Asla. Hiçbir Müslüman diğer bir Müslümanı kendi görüşüne uymuyor diye öldürme hakkına zaten sahip değil. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, kim bir mümini kasten öldürürse فَجَزَاؤُهُ cehennemu خَالِدًا فِيهَا, ebedi olarak cehennemliktir. Allah'a sığınalım. Böyle bir duruma düşmek gibi bir garabetten Allah'a sığınalım. Tabi bilmiyoruz, şu anda adli vaka devam ediyor. Neyden dolayı öldürdü? Hakikaten bir cemaat ve tarikat meselesi mi vardı falan. Bunlar şu anda kamuoyundaki spekülasyonlar. Yani propaganda olarak kimileri kullanıyor, yürütüyor. Kimileri manipüle etmeye çalışıyor ortamı. Bizi bağlayan bu değil. Bizi bağlayan şu: bir Müslüman diğer bir Müslümana şiddet dahi uygulayamaz, görüşüme uymuyor diye. Görüşünü bir başka görüşle savunursun. Herkesin cezası Allah'a aittir celle. Ancak kısas gibi haklar vardır. O da İslam devletinde uygulanabilecek şeylerdir. Şu anki şartlarda biz de kendi kendimize de kısas da uygulayamayız. Velev ki kendimize o hak düşse bile, eğer bir yakınımız öldürüldüğünden dolayı. Bir kere böyle bir hak kimsenin yok. Dolayısıyla yapan kimse katil olmuştur ve Allah katında eğer bu ayet onun için çalışırsa içerinden çıkamayacağı ebedi bir cehennem yolculuğuna çıkmıştır. E peki bu kişi mazlum olarak öldürüldü ve gitti. Bu kimse böyle diye onun görüşleri meşrulaşır mı? Şimdi maalesef bizim halkımızda şöyle bir tabiat var. Biri mazlumsa ölümüne sahipleniyoruz. Ama kardeşim adamı sahiplen, zulme karşı dur ama onun görüşlerini niye sahipleniyorsun? Bu kimsenin bir ilmi silsileye bağlı olmadığı için mantıki cevaplar vermeye çalışıyor. Oysa mantık ile Allah'ın ilminin çakıştığı yerde bizim tercihimiz mantığımız değil, Allah'ın emridir. Mesela bir mantık örneği verelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i devre dışı bırakırsak ne olur? Bakın ayaklarımıza mes giyiyoruz. Mesin üstüne mes ediyoruz değil mi? Peki mesin altı mı kirleniyor, üstü mü? Altı kirleniyor. Mantık olarak mesin altını temizlememiz gerekmez mi? Ama öyle yapmıyoruz, üstüne yapıyoruz. Niye? Çünkü bu iş mantık değil. Taabbudi, yani ameli hükümlerde ayetler ve peygamberin uygulamaları esas alınır. Ne yapmış Allah Resulü? Üstüne meshetmiş. Tamam, biz de o yüzden yapıyoruz mesela. Dolayısıyla kendisinin sürekli vurgu yaptığı Kur'an-ı Kerim, Hazreti Peygamber aleyhisselatu vesselamın hayatında hayat bulur. Onun en iyi tefsiri onunladır. Peygamber aleyhisselatın bize nasıl açıkladıysa amelleri, hükümleri ve yaşamı onun dediği gibidir. Biz bu yüzden Ehli sünnet dediğimiz içerik şudur. Kur'an'ı peygamberin anladığı gibi anlamak, peygamberin yaşadığı gibi yaşamak, onun silsilesinin bize getirdiği gibi almak ve hayata getirmek. İşte budur ehli sünnet, yani sünnet ehli olan, yani peygamber ehli olan, yani peygamberin silsilesini takip eden kimselerden olmak. Bazı yerlerde mantığınız sizi öyle bir yere saplar ki İslam'ın ana hükmünü dahi reddedebilirsiniz. Evet, mantık sadece kendi başına hiçbir zaman açıklayıcı olamaz. Akıl kendi başına açıklayıcı olamaz. Akıl olmadan olmaz. Önce akıldır. Akılla Allah bulunur. Ama akıl İslam olmuş birisi için bir yerden sonra vahye tabi olur. Vahiy ile Allah'ın ve Resulünün açıkladığı şekilde sana açıklar konuları. Çünkü insan aklının dün çözemediğini insan aklı bugün çözebilir. Ama Peygamber Aleyhisselam bin dört yüz yıl önce insana öyle bir yaşam biçimi koymuştur ki Kur'an-ı Kerim diye önüne. O koyduğu yaşam biçimi insan aklı hangi evreye geçerse geçsin her daim onun için aydınlatıcı olacaktır. O yüzden biz tüm meselelerimizi Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göre çözmek zorundayız. Sünnet budur. Ama bu zat belli ki Mutezile ekollerden de etkilenmiş, Selefi ekollerden, Vahabi ekollerden etkilenmiş ve böylece kendince bir harman yapmış, insanlara bir fayda üretmek istiyor idi. Onu dinleyip de tabi olanlar evet onun dediği gibidir diyenler de vardı, farklısı da vardı. Tabi böyle vahye rağmen akli çıkarımlara genelde kalbinde zayıflık ve hastalık olanlar çok çabuk kanarlar. Bu yüzden kalplerimizi güçlü tutmamız, peygamberin sünnetine sımsıkı bağlı olmamız gerekiyor ki savrulmayalım. Sünnet bizim için bir ağacın kökleri gibidir. Kökler ne kadar zayıflarsa ağacın savrulması, fırtınalarda uçup gitmesi o kadar kolay olur. Ama kökler ne kadar sağlamsa o zaman fırtınalara o kadar güzel dayanır, sellere o kadar iyi dayanır. İşte bu yüzden her bir sünneti hayatınıza getirmek bir kök daha salmaktır İslam'ın derinliklerine. Bu tarz kökünü kaybetmiş kimselerin fikirleri bizi yanıltmamalı. Mazlum olsa dahi bu adamı sahiplenmek, fikrini sahiplenmek aklına anlamına gelmemeli. Çok yumuşak, çok duygusalız. Böyle durumlarda çok çabuk kalplerimiz savrulabiliyor. Lütfen kalplerimizi kontrol altında tutalım. Akaidimize zarar getirmeyelim. Çünkü girecek bir virüs seni bir sonraki evrede dinsiz birine çevirebilir. Nasıl? Yavaş yavaş kemire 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 kemire. Estaizu billah. Fî kulûbihim maradun fezâdehumullahu marada. Allah ayette böyle diyor. Onların kalplerinde hastalık vardır. Onlar hastalıklarından vazgeçmemeye karar verince Allah da onların hastalıklarını arttırır. Haşa. Biz Kur'an-ı Kerim'i en iyi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den doğru anlayabiliriz. Onun da talebeleri olan sahabe-i kiram radıyallahu anhum, onların da talebe olan tabi'in, kim onlar? İşte mezhep imamlarımız. Bak onlar bize getirmiş. Şimdi bu zat yine mezhepçilik şöyle böyle diyor ama kardeşim sen Kur'an-ı Kerim'de mesh hükmünde neye göre amel edeceksin? Umre'ye gittiğin zaman neye göre amel edeceksin? Hangi uygulamaları nasıl yapacağını biliyor musun? Hepsini Kur'an-ı Kerim'de ana hattı var. Ayrıntılarını Resulullah açıklamış. E peygamberin nasıl açıkladığını bize aktaran mezhep imamlarımız var. E bunlara bakmazsak ilmi anlamda böyle nereye bakacağız? Kardeşim her şeyin bir ilmi var. Bin yıldır bize gelmiş bir İslami ilimler var. Bu ilimlerde kökleşmiş insanlar Onların getirmiş olduğu kitaplar, o kitapların yetiştirdiği alimler, o alimlerin şerhleri. Yani koskoca bir külliyat var. Muhteşem ve mükemmel bir şekilde açıklanmış bir İslam var. İnsanın sünnetten kopmasının temel nedeni, mezhepleri falan reddetmesinin temel nedeni aklı ve mantığıdır, eşittir. İşte tam da bu çizgi kibir çizgisidir. Kendini daha üstün görmektir. Bin yıl önce gelmiş, peygamberin arkadaşlarını görmüş İmam Ebu Hanifelerden, İmam Maliklerden, İmam Hanbellerden daha iyi dini anladığını iddia etmektir ki onların hayal edemediği günahı sen her gün bu dünyada görüyorsun. Onların midelerine tozu girmemiş haramın senin midene hamuduyla giriyor. Hangi dünyada yaşıyorsun farkında mısın? Bu kadar kirlenmiş zihnin ve aklınla onlardan daha iyi anlayacaksın, öyle mi? Tövbe et kardeşim. Kibirinden, riyandan, düştüğün bu çukurdan tövbe ederek uzaklaşabilir. Allah'a ancak böyle yaklaşabilirsin. Allah Celle Celaluhu böyle akımlara kapılmaktan bizi korusun. Hidayet ve istikamet üzere yaşamayı nasip etsin.